Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sekoo ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yine oynuyoruz.
Şu anda cennetteyim, elimde avokado. Dert değil nere İstanbul nere Chicago. Şahane bu fonda ya ya Coco Jumbo Lady değil son tango.
Merhaba Merhaba
İlk ve son kalp bu bu elim suyu. Bu beton taş ağaç ama kökü kuru kötü sonu. Ya gözüne dizine durur ya panzehir olur düzeltir ölü solu. Ölmek ne güzel törenim sade güzel. Niye hala Kamil bu bağda gezer diye düşün Kamil. Ama sana bu ölü halimle gömdükçe diyorsun ah ne güzel. Bu benim suçum.
Bundan başlıyoruz. İlk macera ölümden dönüş. Aha bir asker. Sen yeni asker olmalısın. Çok yaşlı ve kırılgan gözüküyorsun. Yürüyebiliyor musun? Yürü. Kampa gidelim. Hey, pişt pişt. Oo, koşuyorum. Tövbe. Dayısın ne yapıyorsunuz? Dayısın valla size vuramıyorum da. Çok kaslı abilere benziyorsunuz. Kaptan sana yeni askeri getirdim. Er evine hoş geldin. Kendini korumak için şu eşyayı bu arada şu kaydı şuraya atalım. Burada daha iyi gözükür. Bunları alacağız. Neyle alıyoruz? A ile. Ha bak bu zırh, ayakkabı, kolluk, kalkan, kılıç. Evet. Senin için biraz ağır değil mi? Hey Ted. Evet kaptan. Ona nasıl savaşacağını öğret. Hey moruk. <laughs> Oğlum ben çaylan, bana moruk diyemezsin. Öncelikle sana kılıcım ile vuracağım. Bloklamak için kalkanını kullanmayı dene. Yahu he. İyi iş. Şimdi bana kılıcınla vurmayı dene. Al. Tekmelemeyi dene. Uf. Bu arada tekmeyi. Kaptan. Ünlem. Düşman yaklaşıyor. Ne? Savaş hazırlanın. Woo!
Bir ölür.
Haberimiz gel kardeş. Ya Allah Allah. Ne abileri geldi. O al
Düşman seni
Yalnız Aa! Kırdı. Adam ağzımı burnumu kırdı. Lanet olsun. Öldüm. Bitti mi oyun? Bu kadar mıydı? Aynı zamanda dostum olduğu yönde geçiyor.
Ben bir de hayallerim, bindik bir gemiye, kaptansa ben yine.
Bizim Tek kalbini Onu biraz çevirsen. Saçma bir kelime şaşırtıcı bir kelime olduğunu belli.
Dalmışım o eski günlere, söylenen sözlere, içim acıdı yine.
Evet, bir ölümünden çok çağıran. Bir ölü çağıran.
Hangi kalbi mutlu edersin, sevebilir misin, sen nasıl birisin?
Kendi kendine ölümden kurtularak tek ölü çağıran. Şimdi seni kalbini yeniden.
Göz
Oha, ben ölmemişim. Vay be. Ne kadar ilginç hikayesiyle başlıyor oyun. Şimdi şöyle bir şey anladık. Biz bir ölü çağıranız. Bu ölüleri çağırabiliyoruz mu? Nasıl bir ölü çağıran oldun? Gerçek nedir benim bilinmez. Ama sen ölümün üstesinden geldin. Henüz ölü çağıran gücünün ne olduğunu bilmiyorsun. Şimdi senin neler yapabildiğini test etme zamanı. Yer altındaki ölüleri yeniden diriltebilirsin. Ve onlar savaşıp ölene kadar savaşır. Bunu böyle mesela iyi bir şey var. Adam şunu gerek dedi. Kalk. Tek başına savaşmak için çok zayıfsın. Bu yüzden yeteneklerinden kendini koruman gerek. Ölü çağıran 5 özel yeteneği var. Ama şimdi biz daha birini aldık. 5'ini de bulacağız. İnşallah. Hadi bakalım. Maceramız başlamak için ekrana ekledim. Eşya. Bunu değiştirelim. Başladık. Korkutucu gözüküyorsun. Kimsin sen? Sanırım buna ihtiyacım var. Arkadaşlar bu arada oyunu durduruyorum. Yakında yeniden karşılaşacağız dedi. Bizimki hey dedi. Bu arada arkadaşlar hastayım. Acayip bir derecede burnum akıyor, boğazlarım ağrıyor. O yüzden videonun büyük ihtimalle %90'ı diye sesler gelecek. Onun için de kusura bakmayın. Devam edelim. Ay çok iyi. Ay dur, dur kızım, dur kızım. Dur kızım. Arkadaşlar kedimiz var. Bekle dur. Dur kızım. Gel. Gel. Evet arkadaşlar, evde kedimiz olduğu için demin geldi üstüme atladı. Şimdi devam ediyoruz. Şarj dedi. Lan Allah'ım. Yumruk yumruğa. Yumruk yok. Aa, sopa varmış. Biz niye yumruk alıyoruz? Gel lan. Sen benden al.
Oo reis. Canım niye az bu kadar ya? Gelin lan buraya. Siz kim lan? Allah sizi bildiği gibi. Vur vur vur. Sen de kalk. Ana. Karizma. Karizma ne alaka lan? Oğlum geliyor lan bunlar. Blokla. Oğlum lan ikiniz de. Yatın lan yerlere. Aha bu ne? Mana. Gel buraya. Go go go. Uyuma kalk. Üzgünüm. Üzgün değilsiniz. Siz kötü askerlersiniz. Siz bize saldırmıştınız. Şimdi sıra bizde. Yatın lan aşağı. Ver lan şunu da. Koş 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 koş. Allah'ım. Ya sen biz bunları böyle böyle geçeriz. Kolaymış bizim. Şu an ikinci level mi? Geçmedik ya. Yok daha bir o cevher falan düşüyor. Hayır adamı öldürdüm. Allah suratına. Çocuk sen güçlü bir abiye benziyorsun. Sen kal. Gel bakalım. İşte gıdız mısın? Hadi Allah'ım. Hadi bak sen birini alıyorsun ben ikisini alıyorum. Oh şunları toplayalım. Lan oğlum benim herifler hemen bitiyor. Aha kalk. Tahta çubuk. Bu dal lan herhalde. Gelin lan buraya kadar. Haydi uf adam bir tekme attı bana. Allah. Şunları da toplayalım. Sen gel, sen güçlü bir abiye benziyorsun. Oha o ne lan, dev gibi bir şey. <laughs> Adamını ittiriyor sen git diye. O terlik giyeyim terliği. Lan oğlum beni bir rahat bırak pislik herif. O kıyafeti giydim. Yetersiz MP. Hayır beni kovalıyor kaç. Öldü. Tekmeyi kafana bastım. Oo tahta başlık. <laughs> Aldım hadi gidelim. Yani bu kadar mı? Ha şimdi ikinci level. Tamam orada bu 10, bizimki 7. Bu daha iyi. Bunu satalım. Bunu satalım. Neyse hadi ikinci level. Oo reis sen iyi bir abi benziyorsun. Dur seni kaldırmayacağım. Gelin lan. Oha dal var elinde. Dalı nereden buldun? Ben atmıştım. Git. Of çok iyi vurdu. Al. Lan hayır yanlışlıkla içtim onu. Lan vur. Bizimki niye vurmuyor? Ah lan dallı sen iyi, iyi güçlüsün gel. Oğlum lan. Ha tekme atınca zaten ölüyorlar. Ver abi şunları toplayalım. Ha, cevher de alalım cevheri. Oğlum lan. Oo. Oha kalkan. Güzel kalkan. Onu da alırız. Hadi go. Sen bir öl ya. Ha, sen ye bakayım onu. Aslan be. Benim aslan. Ye.
Ben. Oo, şu tekliği koyamadım ya. Gel birebir de seni döveyim. Seni döveyim lan, kalk. Öl lan. Sen bitir. Öldü, hadi gidelim. Aa, yakaladılar beni, dövüyor. Yok, lanetli. Lanetliymiş, alırız lanetlerini, onları yakalarız. Arkadaşlar, bu arada bu bayağı uzun bir seri olabilir. Yani anlatmamı istiyorum. Oha, o büyülü. Çık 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 benim hepsi. Kendi adam önünden çık. Aha dev gel lan buraya. Ol lan. Oha, deve tekme attım, yıkılmadı. Oha, dur lan dur lan dur lan dur lan. Oha, öldü. O ne yapıyor lan, gel lan buraya. Terbiyesiz. Kaçtı. Onu öldürecektik ya. Diğer ekip üyelerine haber vermeye gitti kesin. Gittik. Şimdi kalk, bekle orada. Gidiyorum, hadi görüşürüz. Şimdi bekle orada. Gelin de dövelim. Kalk kalk, kapışırız. 11 vuruyor. Bu da 10 vuruyor. Bu daha iyi. Şu neymiş? Biz şuna vereceğiz. Yani iyi kalkan, güzel kalkan. Oo, bir tane de iyi eldiven bulduk. Bakın bu 16, o 20. Bu arada 20 karizma. Ana, lanetler iyi değil. Hadi hızlı ya. Go go. Çekeriz bunları. Oha, kalkan var herifte. Uf, nereden gördün? Allah'ım. Yat lan aşağı. Kahretsin. Gel böyle bakacağız mı? Gel lan. Dur lan, dur. Karizmam hala yetmiyor. Karizmam var benim ya. Nasıl? Kalkanım parçalandı salak. Oo, zırh geldi. Havalı kalkanı mı? Bak değil mi? Kalkanı yok ki senin. Neler altı başladı. Nasıl saydı? Gelin lan. Oğlum lan. İki Yaktı tamam. İkisi yaktı, ikisi yaktı. Bu abisi yetkili bir abi. Sen geri kal. İki üç kişi daha olsa böyle dağıtacağız ya, kafa göz gireceğiz. Arkadaşlar, burada muzları montajdan çok avantajlı olmuyor. Fazla da kullanmak istemiyorum. Bundan bir sonra bir tane daha var. Oha oha ya, dur ya. Ne oluyor ya? Ne lan, öldüm lan ben. Lan kalk. Çabuk. Yardım et. Uf, aslanım benim be. Aslanım benim. Beni nasıl kurtardı? Böyle zaman bu dev. Aa, şu devi kaldırsam. Acaba devler kalkabiliyor mu? Devi kaldırsak.